Dargındı yalan sözlere, sahte yüzlere. O, gurbet sokaklarında gezerken son ümitle hasret akşamlarını bekliyordu. Ve unutursun diye çok korkuyorum diyordu. Ama biz onu unutmadık. Türk müziğinin unutulmaz ismi, Erzurum'un kıymetli evladı Hüseyin Altın'ı anmak için toplandık bu akşam.
Bir haber gönderip çağırsan beni, İnan ki sevgilim koşar gelirim. Evet değerli misafirler, kıymetli protokol. Programımıza başlarken hepinizi saygıyla selamlarız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eyvallah.
Ben doğduğumda yağan kara bakan babam hayatımıza beyaz bir sayfa açıldığını ve bundan sonra mutlu olacağımızı söylemiş. Düşünüyorum da yaşasaydı, benim bunca acılarla boğuştuğumu görseydi en çok üzülen o olurdu. Ağlayıp
Ellerini uzat bana, çekinme hiç, gir dünyama. Benden zarar gelmez sana, bin yeminle erkeğe sözüm.
bin dokuz yüz elli sekiz Erzurum'da yoksul ve mütevazi bir ailenin ortancı çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Küçük yaşlarda Erzurum'da çay bahçelerinde sesini duyurmaya başlamıştır. Ablasının ısrarı üzerine İstanbul'a gelmiş, kısa zamanda sesinin güzelliğiyle kendini Unkapanı'nda bulmuş ve Türkiye'nin ilk çocuk sanatçısı olarak profesyonel yaşamına başlamıştır. Sesinin ve yorum gücünün yapımcılar tarafından fark, fark edilmesiyle kendine ait bir hayran kitlesi oluşmuş ve kısa zamanda zirveye çıkmayı başarmıştır. Gündüzleri okulda, akşamları ise gazinoda çalışmıştır. Fakat şanssızlık, şanssızlıklar ve ailevi sorunlar yüzünden birçok zorlukla karşı karşıya kalmıştır. Evli ve üç çocuk babasıdır. Bir kızı Hilal ve iki oğlu Armağan ve Cem. Efendim, ilk resmi stüdyo albümü Divane adıyla yayınlanmıştır ve usta sanatçımız Hüseyin Altın evinin balkonundan düşerek ağır yaralanmış, kaldırıldığı özel hastanede yirmi üç Temmuz iki bin on altı tarihinde akşam saatlerinde vefat etmiştir. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz efendim. Evet efendim, kendisi burada yok ama kızı burada. O güzel sesiyle güçlü alkışlarınızla efendim Hilal Altın'ı ben sahneye davet ediyorum.
Benim bu dünyada başka kimsem yok. Sevincim, kederim, her şeyim sensin. Benim bu dünyada başka kimsem yok. Sevincim, kederim, her şeyim sensin. Ben seni severken nasıl öleyim? Yokluğun cehennem, cennetim sensin. Ben seni severken nasıl öleyim? Yokluğun cehennem, cennetim sensin. Yok. Tekrardan hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Umarım eğleniyoruzdur. Güzel bir anma olacak. Devam edelim. Zaman kısa, böyle bol bol müzik dinleyelim. Konuşması gereken insanlar buraya gelip lütfen bizim için konuşsunlar. Hüseyin Altın'ı yad edelim. Babamı analım. Burada çok e, çok değişik bir ambiyans var. Ben en iyisi şarkı söylemeye devam edeyim. Yoksa birazdan ağlayacağım, şarkı söyleyemeyeceğim. Çünkü gelene kadar çok ağladım. Kendimi çok zor tutuyorum. Kocaman alkışları orkestramı alabilir miyim? Baktım gurbet dağlarına, bahar gelmiş bağlarına. Baktım gurbet dağlarına, bahar gelmiş bağlarına. Uzun uzun yollarına, çiçek açmış zamanında. Uzun uzun yollarına, çiçek açmış zamanında. Yaşlar doldu gözlerime, çare var mı hasretime?
Çok sağ olun, ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Şimdi Hüseyin Altın hepimizi yüreğimizden yakalamış bir adam. Siz de yakaladınız bugün. Ee, Erzurum Oltulu bir meşhur şairimiz var bizim. Yine genç yaşta kaybettiğimiz e, İlhami Çiçek. O diyor ki yalnız hüznü vardır kalbi olan. Yine yaşayan büyük değerimiz, önemli şairimiz Hilmi Yavuz da hüzün ki en çok yakışak, yakışandır insana diyor. Bizim hüzünlü yanımız. Hüzün kötü bir şey değil aslında.
Gerçekten çok özel bir gece ki bundan yaklaşık Ağustos ayında da bilgi evi açılışımız oldu. Biraz talihsizlikler oldu işte sosyal medya, işte Başka şeylerimiz de oldu ama çok güzel oldu. Bunun için, burada bulunduğum için ve babamı bu kadar değerli kıldığınız için bir evlat olarak size teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, o değerli. Biz sadece biz kendimize düşeni yaptık, iade ettik, hatırladık, hatırlattık.
Hemfikiriz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Eksik olmayın. Teşekkür ederim.
Erzurum'a tekrar duyurmuş olduk. Erzurum'un çocuğu olduğunu da önemli duyurmak istiyoruz.
Evet.
Çünkü o sık sık şu belgeselde de ben izledim.
Evet. Çok fazla, evet.
Belgeselde de Erzurum deyip duruyor.
Evet.
Yani hakikaten gurbet Erzurum'dan uzak olduğu yer onun için.
Çok seviyordu Erzurum'u. Kesinlikle gurbeti hep orada arıyordu zaten.
Evet.
O gurbet türküleri, gurbet şarkıları hep Erzurum'daydı.
Evet. Siz seslendirmeye devam edin, biz de dinleyelim. Ne güzel.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler ederim. Çok sağ olun.
Eksik olmayın. Ayaklarınıza sağlık. Lütfen.
Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim başkanım.